Acıyı ve öfkeyi hep birlikte yaşadığımız günlerde şey söylemiştik. Bundan sonra en öncelikli işimiz neden oldu ve bir daha olmasın mücadelesi. Bugün ailelerle, demokratik kitle örgütleriyle, siyasi partilerle, sendikalarla birlikte bunun için buradayız. Ve bu sürecin sonunda Türkiye'de bir madenciyi daha ihmaller nedeniyle kaybetmeyeceğimiz günleri yaşamak için sonuna kadar takipçi olacağız.
Geçen celse sanık beyanlarıyla e, başladık e, yargılamaya. Sanık beyanları bile aslında bize şunu net bir şekilde gösterdi. Bu müessesede e, insan hayatı sadece yazışmaların konusu. Herhangi bir eksiklik, herhangi bir sorun bildirildiğinde herkes yazı yazmakla yetinmiş. T T K Genel Müdürlüğü'nün bu katliamdaki sorumluluğu yadsınamaz, üstü kapatılamaz nitelikte. Gerek personel e, eksikliği, gerek personel atamaları, gerek satın almalar, gerek yapılacak uygulamaların belirlenmesi, planlamanın yapılması e, başta olmak üzere, e, havalandırma projeleri ol, başta olmak üzere T T K Genel Müdürlüğü bu katliamda sorumludur. Cezasızlık pratiğinden vazgeçilip e, üst düzey sorumluların da mutlaka yargı önüne getir, getirilmesi gerekir.
Sayıştay tarafından tespit edilen eksikliklere dair önlemler ivedilikle hayata geçirilmiş olsaydı, maden işçilerinin yaşamına mal olan işçi cinayetleri yaşanmamış olacaktı. İlgili Sayıştay denetim raporuna göre maden ocağında üretim derinliğinin eksi üç yüz metreye ulaştığı, çalışan damarların tamamında gaz içeriklerinin yüksek olduğu, dolayısıyla degaj kapasitelerinin yüksek olduğu, arıza zonlarında riskin daha da arttığı, işçi sayısının tehlike doğuracak boyutta azaltıldığı ve arızaları giderilmediği, yeraltı haberleşmesinde uzun süreli kesintiler oluştuğu, yirmi dört saat takip gerektiren tehlikeli gaz ölçümü sisteminin sağlıklı işlemediği, gündüz vardiyası dışında arızalara müdahale edilmediği tespit edilmiştir. Bütün bunlar ortadayken maden kazaları kader değildir. Kazaların sebebi aşırı kar ve rant hırsıyla sürdürülen kapitalist politikalardır.
Bakın Amasra müessesesinde ki yetkililerin, müe-, işletme müdürlerinin yargılandığı bir dava, evet. Ama Amasra müessesesi nereye bağlı? Ankara'ya bağlı. T T K Genel Müdürlüğü'ne bağlı. T T K Genel Müdürlüğü kime bağlı? Bakanlığa bağlı. Peki şimdiye kadar bir tane istifa, bir tane görevden alma var mı? Yok. Ama ne var? T T K Genel Müdürü ifadesi alınmak yerine E Y T'den emekli edildi. Biz bu düzeni kabul etmiyoruz. Biz öngörülebilir ve önlenebilir her kazanın cinayet olduğunu bir kez daha söylüyoruz.
Başında da söylemiştim. Gerçekten bu memlekette Suudi kral öldü, bu memlekette yas ilan edildi. kırk üç madencimizi kaybettik, yas bile ilan etmediniz siz. Bu davanın takipçisiyiz. Ailelerimizin yanındayız. Onları asla yalnız bırakmayacağız. Maden şehitleri ailelerimiz asla ama asla yalnız değillerdir. Adalet mücadelemizi onlarla birlikte sonuna kadar sürdüreceğiz. Gerekli tüm açıklamaları da her yerde ve her koşulda yapmaya devam edeceğiz.
Üç madencinin nezdinde aslında yıllardır devam ediyor. Ve hakikat kesinlikle Enerji Bakanlığı'nda ya da Çalışma Bakanlığı'nda değil. Hakikat bugün yakınlarını kaybedenlerin dilinde. Bugün maden işçilerinin sürekli dile getirdiği çalışma zorun, sorunlarında. Biz bu hakikat arayışında sonuna kadar destek olacağız. Bir de Zonguldak'ta büyümüş, Zonguldak'ta madenci yakını olan birisi olarak da bu davayı sonuna kadar takip edeceğimiz konusunda kesinlikle kuşkusu olmasın diyorum. Birlikte bu hakikat ve adalet arayışı belki kırk üç maden emekçisini geri getirmeyecek, ancak bu hak-, hakikat ve adalet arayışı mücadelesini yükselterek bu sorunları birlikte çözüp tüm bu yıkımların, bu katliamların sorumlularının yargı önünde hesap vermesini sağlamak bizim elimizde diyorum.